Teşekkür ederim. Sayın Demirel, tekrar bin dokuz yüz yetmişlere döndük efendim.
Ee, evet, bin dokuz yüz yetmişler e, olmasa Sayın Özal'ın hali harap. Başka türlü iş işten çıkamaz. bin dokuz yüz seksen yılının durumunu kendisi çok iyi biliyor. Benim müsteşarımdı. Ne şartlar içinde çalışılmıştır ve biz e, on bir Eylül akşamı görev bıraktık. Ondan sonra dört ay daha var. Sayın Özal seksen öncesi diye lafa başlar, onun bütün faturasını benim üstüme yığar. Kaldı ki o devirlerin hesabı görülmüştür. Şimdi seksen dokuzda Türkiye'de ekmek kaç para? Ekmek üç yüz lira. Bir dilim ekmek kaç para? yirmi beş lira. Bir tane zeytin kaç para? Bir dilim peynir kaç para? Bir kaşık tencereye konacak yağ kaç para? Vatandaş bunları neyle alacak? Senin dolu dediğin dövizlerle bunlar alacak hali yok vatandaş. Ve biz diyoruz ki Türkiye'yi fukaralaştırdın. Türkiye'yi sıkıntıların içine soktun. Çalışan milyonların alın teri, el emeğinin karşılığını vermedin. Kimse sizden çok para falan istemiyor. Hayatını devam ettirecek kadar parayı istiyor. Benim vatandaşım fedakardır. Ama siz bunu vermediniz. Yoksulluk sınırının altına milyonları indirdiniz. Şimdi sanayileşmeden bahsediyorsunuz. Soruyorum. bin dokuz yüz seksen üçten seksen dokuza kadar Türkiye'de hangi sanayileri devlet olarak siz kurdunuz veya şahıslar kurdu da sanayileşmeyle övünüyorsunuz? Fabrikalar birer birer kapanıyor. Ya fabrikalar büyük bankaların eline geçiyor. Yüzde yüz elli faizle Türkiye'de sanayi kurulacak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil. Sanayi kuranlar şimdi sanayi kurduklarını pişman. Nereden kurduk bu sanayiyi diyor. Sizin sattığınız mallar sekiz milyar dolarlık sanayi ürünü diye görünen malların hemen yarıya yakını tekstil. bir buçuk milyar dolarlık kısmı da demir çelik ürünü. Ve sanayi malı, gerçek sanayi malı olarak satılan o, e, ihracatın içerisinde üç yüz milyon dolarlık makina, üç yüz milyon dolarlık elektrik teçhizatı, altı yüz milyon dolar. Gelin Türkiye'yi sanayileştirelim. Biz diyoruz ki siz Türkiye'yi sanayileştirmediniz. Aksine sanayileşmeyi durdurdunuz. Şimdi övünüyorsunuz. Bir, bir şey daha söyleyeyim. Gayet açıklıkla söyleyeyim. Şurada sayın. Şu fabrikaları yaptık, şu fabrikaları yaptık, şu fabrikaları yaptık. Veya yaptırdık. Ve Türkiye'nin altmış yedi iline bakın. Türkiye'nin altmış yedi ilinin altmışında hemen hemen hiçbir hareket yok. Benim vatandaşım çevresine baksın. Kars'taki Kars'ta, Gümüşhane'deki Gümüşhane'de, Niğde'deki Niğde'de, Uşak'taki Uşak'ta, Muğla'daki Muğla'da etrafına baksın. Ne görecektir? Ve Türk vatandaşı etrafında bir şey görmeyecek. Kaybolmuş yıllar görecektir. Sayın Özal'ın devri kaybolmuş yıllardır. Izdırap çekmiş insanların yıllarıdır. Ve şunu soruyorum. yetmiş beş yılında tarımın payı yüksekti. seksen dokuz yılında tarımın payı yüzde on dörtlere on beşlere geldi. Nüfus, tarımda çalışan nüfus duruyor.
yetmiş beş yılında beş yüz dolar olan adam başına tarımdaki gelir yahut dört yüz dolar olan adam başına yetmiş dokuzdaki rakamlardır bunlar. Bugün iniyor üç yüz otuz dolara. Sanayi kurup tarımdaki nüfusu oraya aktarmadıkça tarıma fakirlik getirirsiniz. Tarıma zenginlik getirin istiyoruz. Köye köylüye zenginlik. Yok o.
Çok teşekkür ederim Sayın Demirel. Galiba bütün liderlerimiz e, kalkınma ve